Ne yapıyorsun? Ver şu kumandayı bana. Oyun oynuyoruz biz.
Vermeyeceğim. Hem kızlar böyle oyun oynamazlar.
Hey, sen git kendi işine bak. Ver şu kumandayı bana. Annem hep söyler. Erkek ve kız arasında fark yoktur der. İkimiz de eşitiz. Ver şunu.
Tamam, o zaman senin beni yenmen gerek.
Hey, yarışın hadi, yarışın hadi. Abir sen kaybetmeye hazır ol. Çünkü kardeşim Rişna kazanacak.
Hadi bakalım göreceğiz.
Tamam, görelim hadi.
Rişna, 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 Rişna. Rişna, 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 Rişna. Hey!
Nasıl yendim? Abir yine kaybetti.
Abir yine kaybetti. Abir yine kaybetti.
Ee, ee, ee.
Hey, Abir her zaman kaybediyor. Abir her zaman kaybediyor.
Anne! Anne!
Hey, ne oldu?
Rişna hile yapıyor. O sırf beni yenmek için hile yaptı.
Bir şey olmaz canım. Ağlama. Ayrıca kazanmadı ki. Sen iyi birisin. Onun kazanmasına izin verdin. Benim abirim çok cesurdur. Çünkü o bir erkek. Daha güçlü. Rişna, senden öyle bir intikam alacağım ki. Oğlumu üzmek neymiş sana göstereceğim. Git hadi. Oyun oyna. Hı? Hadi.
Anne, erkeklerle kızların eşit olduğunu söylerdin. Bugün ne değişti peki?
Bu kız çok sinir bozucu. Rişna'ya karşı dikkatli olmam gerek. En ufak şeyler bile gözünden kaçmıyor. Ah, aman tanrım. Ah, O kadar çok susadım ki beynim çalışmayı durdurdu artık. Ah, ne yapacağım şimdi ben? Ay ne zaman görünecek?